Evet arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Bir Galatasaray maçı da beraberiz. Galatasaray Antep ertelenmiş maç. Yeni transferler oynayamıyor prosedür gereği. Erteleme maçı olduğu için.
İşte Selçuk İnan bu atmosferi, bu taraftarı, bu çevreyi çok iyi bilen, birçok kupa kazanan teknik adam.
O yüzden atmosfer biraz sönük olabilir. Ama güzel maç olur. Selçuk kaptanımız var karşımızda.
Bugün
Severim Selçuk'u. Güzel oyuncudur.
onların takımları karşı karşıya gelecek. Türk basınının Abdülkerim, Davinson Sanchez,
Güzel bir çalım.
Yunus'tan beklenmeyen hareketler.
Kanada Kaan'a, Kaan Ayhan sol ayakla orta, Batshuayi bıraktı.
Ha, oynamak istiyorsa artık herkesin şeyi pabuç bağlı.
Dries Mertens
Hadi Mertens.
Hadi!
Dries Mertens kaleci.
Vuran be!
Şimdi Sara kaleye baktı.
Vur!
Şut! Bir
Aa!
Aa!
kurtarış daha!
Neler oluyor?
Arka arkaya. Sokratis, Yunis. Kalesini gole kapattı. İki pozisyonda da gol şansı tanımadı. Galatasaray hızlı başladı. Sokratis, Yunis. Önce Mertens çaprazdan ardından Sara.
Mertens vurdu olmadı. Arkadan Sara şansını deniyor.
Alexandru Maxim'in çağrı Şık hareket.
Kaleci mükemmel kurtarışlar.
Mirza Cihan alamadı. Orada Kozlowski. Berkan'la geliyor Galatasaray. Ömürcan önünde.
Sakin Berkan.
Berkan.
Gitme, daha kimse yok.
Berkan son çizgiye ortayı yapmak istedi. Top yan ağlarda. İlk Çaykur Rizespor karşılaşmasında bugün yine on birde başladı. Şimdi Batshuayi, Michy Batshuayi, Yunus geldi.
Vur Batshuayi. Ah Mişi, ah Mişi, ah Mişi.
Baskı var. Barış Alper döndü.
Çok güzel, çok güzel.
Barış Alper.
Vur Barış.
Barış
Gol!
Yes be!
İşte Barış.
Ha!
Barış Alper Yılmaz.
Barış Alper Yılmaz.
Budur.
Sürdürüyor. Yine atıyor. Kendini gol.
Buradayım diyor. Ben buradayım diyor.
Barış Alper Yılmaz. Arka arkaya goller.
Ben bitti demeden bitmez diyor. Barış Alper.
Aynen öyle.
Haftalar geçiyor. Gollerini sürdürüyor. Galatasaray bir sıfır önde. İlk kez üst üste dört lig karşılaşmasında ağları havalandırıyor Barış Alper Yılmaz. Barış Alper Yılmaz gol serisini döndürüyor.
Bu çocuğun adı Barış Alper Yılmaz. Buradayım diyor.
dört maç. Galatasaray bir sıfır önde.
elli üç numara.
Yerden Emre pas. Emre Taşdemir.
Ezersin onu Barış, yürü!
Süratlendi. Barış Alper Yılmaz
Bravo!
Ezile.
geldi. Pozisyonu bozdu. Kale kararı.
Bravo Barış. Bir ileride bir geride.
Az önce golü attı ardından da savunmaya katkı verdi Barış Alper.
Kötü başladı biraz, böyle tutuk başladı. Tetik başladı ama olsun.
Pozisyon bu.
Oynadıkça kendine geliyor.
Aynen öyle.
Barış Alper zaten şey yapmıyorum bile yani.
Şimdi Viana.
Onu söylemiyorum bile.
Emre.
Don't panic ya. Panik ya.
Kenan topu alamadı. Sara.
Yürü Sara.
Gabriel Sara'yla geliyor Galatasaray.
Sara'dan müthiş bir pas Mertens'e.
Dries Mertens yerden gönderdi.
Mertens içeriye bak. Şahin vuruyor mu?
Batshuayi bıraktı.
Vur!
Boşta kaldı Yunus.
Ve gol!
Gol!
Yunus! Yunus!
Yunus Akgün.
Yunus!
Aferin çocuk.
Aylar sonra, yıllar sonra Galatasaray formasıyla golünü attı,
Hak etti Yunus bunu.
Adamsın.
taraftarla koştu.
Öpüyorum.
<laughs>
yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi üç
Lay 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 lay
Aferin Yunus.
Giresun deplasmanı.
lay lay lay.
Yeni döneminde sarı kırmızı formayla golünü attı.
Lay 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 lay.
iki sıfır oldu. Yunus Akgün.
Kimin elini öptün Yunus? Yaptın. Kimin eli o? Aferin Batshuayi be.
Mertens, Batshuayi iki Belçikalı getirdi.
Sen mükemmel adamsın ya.
Yunus Akgün bitirdi. Ama golde Batshuayi'nin dokunuşu çok klas, çok kaliteli.
Yaz Batshuayi'ye yaz golü. Mişi'ye yaz, Mişi'ye.
Hem teknik var, hem bitiricilik var, klas var.
Evet arkadaşlar, abone oluyoruz iki.
Organize geldi Galatasaray. iki sıfır oldu.
Bugün tamamen organize çalışıyoruz.
Sanırım bizimkiler antrenman yapmaya başlamışlar. Ne diyor?
Yani çocuklar eve gönderdilerse <laughs> okul başladı.
E Yani yaz sezonu bitti.
Antrenman başladı.
Luis Torreira.
Yağmurlar başlayınca.
<laughs> E şimdi bizimkiler biraz da kıl yani.
Mertens'ten önce Ertuğrul hemen geldi, girdi araya.
Yani kar yağacak, yağmur yağacak, antrenman yapmayalım bugün.
Mirza Cihan ayağının dışıyla verdi pasını Emre.
Hadi içeride yapalım yani.
Emre gitti.
Yapma be
Emre
Eyvah eyvah,
Sanchez be.
geçti.
hayır hayır hayır.
Ceza sahasında Emre. Muslera.
Bravo Sanchez. Bravo Muslera.
Yerde dokundu parmak dokunuşuyla.
Kaptan yine görevde.
Gaziantep Futbol Kulübü çok tehlikeli geldi Emre'yle.
Kaptan iş başında. Liberomuz kaptan.
Eski takımına karşı gol atmaya çok yaklaştı Emre. Berkan istedi.
Mükemmel. Mükemmel Berkan'a pas.
Berkan Kutlu. Çaprazda şutu dışarıya.
Ya nereye vuruyorsun oğlum be?
Vurma Berkan ya.
Dağlara taşlara atılır mı o kadar ya?
Vurma ya.
Berkan.
Üç kişi var içeride be abi. Üç kişi var ya.
Ay Yunus attı diye sen de atmak zorunda değilsin kardeşim.
Sanchez yapma ya.
Ekip geliyor.
Şu Sara'nın da biraz defans özelliğini arttırabilirsek, daha böyle topla oynayan bir adam haline getirebilirse Okan Buruk, Sara'dan mükemmel şeyler çıkabilir ortaya yani.
Maxim'de kaldı. Alexandru Maxim. Bruno Viana. Viana. Enric Savarite geliyor. Gaziantep Futbol Kulübü. Kenan Kodro. Kodro. Viana.
Ofansif yönünü zaten tartışmıyoruz.
Kes kalabalık geldi konuk ekip.
Orada kaliteli.
Hani Okan
Ben biraz daha
Viana kalecisine Lewis.
şey kullanmalı yani. Biraz daha ne bileyim inisiyatif almalı yani.
inisiyatif mi?
Rafa Silva gibi. O kalibrede bir futbolcu değil tabii de.
on bir ve yirmi altı gol dakikaları.
Bence.
Rafa Silva ayrı bir şey zaten canım.
Bruno Viana.
Farklı bir level'da adam. Bence de.
Yalnız ben bir şey söyleyeyim. Apo da biraz serilenmiş yani.
Lucas Torreira.
Hani öyle tamam çok böyle makine gibi bir koşuş şeyden bahsetmiyoruz ama bir atletizm oluşmuş yani.
Berkan'dan Batshuayi. Michy Batshuayi. Yunus Sara.
Ah ah ah.
Batshuayi'ye gelmedi. Berkan geldi yine. Kazandı topu.
Aferin Berkan.
Barış Alper'e pas.
Barış vurur kaleye, vurur kaleye. Aa vurmadı, çok güzel.
Barış Alper Kaan'ı bıraktı.
Kaan Ayhan vuruyor.
Direğin yanından uçtu
Kaan
Uuu.
gitti top.
Ayhan.
Kaan Ayhan.
Ulan be.
Özellikle kanatlardan getirilen toplarda pas trafiğini
Tam ayağının dışına oturmamış.
çok iyi yönlendiriyor
Ayağının dışına otursa
Ya zaten santim de gitmiş
Kırmızılar.
bak
baksana.
Berkan ve Kaan.
şöyle vurmak istedi de tam ayağının yani şu, şu kenar kısmına ayağına gelmemiş. Biraz ortasına gelmiş. Ortaya gelince istediği şeyi verememiş yani.
Ya ona rağmen iyi vurmuş.
Bravo Kaan, olur.
Sokratis, Luis, Davinson Sanchez.
E diyorum ya sana, geçen maçta da söyledim yani. Sanchez'in olduğu yerde takım daha rahat oynuyor.
Ertuğrul kafayla indirdi. Gabriel Sara yerde. Torreira ayakta verdi pasını Barış Alper'e.
Yani anladın mı? Çünkü arkaya bir güven var.
Barış, Batshuayi, Barış Alper,
E yani.
O zaman pozisyon fazlalaşıyor.
Sara.
Yani pozisyon fazlalaşıyor. Önde kuruyor takımı.
Beşinci dakika.
Çünkü.
E birine güvenirsen ne olacak? Sonuçta arkam sağlam
Yani çünkü.
Torreira.
dedikten sonra ben sırtımı da sana dayıyorum.
Yine Berkan'a. Berkan, Yunus Akgün. Yunus, Barış Alper, Mertens,
Uuu!
Uuu!
Barış Alper şut.
Vur artık.
Yunus, Batshuayi, Batshuayi çalım denedi.
Mükemmel be! Mükemmel ya! Mükemmel ya!
Geçti, verdi pası.
Oha
Sara!
Ah Sara, ah Sara!
be!
Senin klasına yakışır vuruşlar değil bunlar.
Galatasaray yine çok etkili geldi. Ortaklıklar, ikili oyunlar, paslaşmalar.
<laughs> Ama şey var yani şu an. Çok iyi abi, pozisyonlara bak ya.
Mertens çok klas, Barış Alper çok sert.
Bu böyle bir şeyler yok yani.
Viudis müthiş çıkardı topu.
Bak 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 ya Mertens ya.
Bu dördüncü kurtarış.
Yavrum benim.
Viudis'in net.
Ah Mertens ah. Sensiz bir neler yapacağız ya. Kimi bulacağız bunun yerine?
Uzun bir top. Enric Saborit top adeta ayağına yapıştı. Maxim. Ertuğrul. Ömürcan. Sorescu fırladı. Dejan Sorescu. Sorescu gitti. Sorescu. Sorescu Muslera.
Oo.
Dejan Sorescu çok sert vurdu topa.
Şimdi güzel vurdu çocuk.
Fernando Muslera. Gaziantep Futbol Kulübü çok tehlikeli geldi pozisyon bu.
Offside yok Abdülkerim.
Böyle başladı.
Apocuğum.
Sorescu çaprazda. Şansını zorladı, denedi. Muslera.
Orada başka yapacak bir şey yoktu zaten ve güzel de vurdu yani.
Müthiş bir şut. Çok şık kurtarış.
Öndre, Öndre'ye çok iyi vurdu.
Değişik açı ekranlarda. Rams Park'ta.
Öndre'ye.
kırk ikinci dakika köşe vuruşu kullanacak Gaziantep Futbol Kulübü. Paslaşarak kullandılar. Kozlowski bıraktı. Şimdi yerden pas.
Hmm.
Yunus'a pas oldu bu. Yunus bıraktı. Batshuayi de bıraktı. Barış Alper. Karşılaşmanın hakemi pas trafiğinde topuna çarptı.
Oo.
Cihan Aydın.
Ya ne arıyorsun orada hoca?
Ama Kaan geldi, kazandı topu. Kaan Ayhan.
Aferin böyle. üç saniyede topu geri aldık mı mükemmeliz.
Gabriel Sara. Dries Mertens.
Çok güzel. Hadi oğlum.
Berkan.
Hadi Berkan. <laughs>
Çaprazda Berkan. Berkan.
Ne ettin?
Ne oldu lan?
Şimdi yerden çevirdi Ertuğrul.
<laughs>
Kaleciyle istediğini gerçekleştiremedi.
Ne ettin Berkan?
Ardından dokunuşu savunma.
Bununla kesecekken sağ ayakla vurunca top gitti. <laughs>
Taç atışını kullanmaya gelirken alkışlarla karşılandı o bölgede.
İstediğini yapamadı da o yüzden.
Sorescu.
Şimdi böyle vur, böyle ortaya kesecek ya. Bu ayak vurunca o, yani bunu koymaya çalıştı da bu vurunca topa gitti top. Aferin Torreira hoca.
Berkan Berkan sesleri. Rams Park'ta.
Hoca be.
Yani.
Şimdi Alexandru Maxim Emre'ye bıraktı.
Barış'a bak, Barış'a nasıl koşuyor yavrum benim.
Emre.
Apo geldi.
Ah yavrum benim.
Abdülkerim geldi.
Apo.
Kademede Abdülkerim.
Adam.
üç beş iki oynarız biz böyle.
Gabriel Sara. kırk beş artı iki Rams Park'ta. Galatasaray iki, Gaziantep Futbol Kulübü sıfır.
Tamam, yorulmayın, çevirin. Zaten bitti.
İlk yarı bitti.
Evet arkadaşlar, ilk yarı bitti. İkinci yarıda görüşmek üzere.
Gaziantep Futbol Kulübü gole yaklaştı.
Abone olmayı unutmayın.
İlk yarının sonu geldi.
Evet, ikinci yarı.
Da geldi Galatasaray. Yunus, Berkan, Yunus koştu.
Evet. Evet.
Ceza sahası.
Hadi Mertens vur, gol olur.
Dries Mertens savunma. Barış Alper. Bıraktı Barış Alper köşe vuruşu.
Dries Mertens.
Gabriel Sara bırak dedi Barış Alper'e. Gitti köşe gönderine. İşte kale arkasından kalenin önündeki son durum bu. Rams Park'ta paslaşarak kullandı Galatasaray. Barış Alper, Sara, şimdi orta Mertens, bir müdahale daha.
Çok güzel. Evet. Ah Mertens.
Yine başladı Galatasaray hızlıca, orta geldi. Kaleci çıktı aldı. Dimdis, Ömürcan. Sorescu koşuya başladı.
Offside.
Şimdi ona doğru gönderdi. Sorescu, Sorescu, Muslera. Torreira, Yunus, Abdülkerim.
Ha, şöyle güzel ya.
Küçük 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 acele etmeden.
Sara. Yani aceleleri yani. Tık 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 üçlü üçlü
Gabriel Sara.
Hayır yani sizin acele etmeniz maçı
üçlü.
Barış Alper bıraktı.
erken bitirmeyecek çocuklar.
Davinson'a. elli yedinci dakika Galatasaray yükleniyor. Yunus'la. Yunus yine aldı topu Yunus. Aradan bıraktı. Yine savunma girdi araya. Berkan bir müdahale daha Sorescu. Top dışarıda. Köşe vuruşu. Sorescu bu kararı beğenmedi.
Beğenmiyor Sorescu.
E vurmasaydın kardeşim oraya sen de.
Yani top ondan çıkıyor. Neye itiraz ediyorsun ben anlamıyorum yani. Adama değiyor da.
Hayır zaten hem yapıyorlar hem hemen el havaya kalkıyor.
Davinson kale önünde. Abdülkerim'le birlikte geldiler. Paslaşarak kullandı Galatasaray. Gabriel Sara, Dries Mertens. Şimdi orta Berkan'dan sekti, atak devam etti. Kaleye doğru yöneldi. Son bir müdahale var. İtirazlar da var.
Kaan Ayhan.
Ellerini gösteriyor. Cihan Aydın karşılaşmanın hakemi.
İkinci yarı biraz saldılar yine.
İlker kenarda oyuna girecek az sonra.
Değişiklik var mı?
Yok bir şey değiştirmedi. Yani altmıştan yetmişten önce değiştirmiyoruz kimseyi.
Manduki maçın başından bu yana en çok topa sahip olduğu bölüm Gaziantep Futbol Kulübü'nün yaptığı
Abi Salah'ı alması lazım bir.
Ha şimdi
Alıştırması lazım.
paslarla.
şey sokamıyor ya bu, bu hafta.
altmış yedideyiz. Durum iki sıfır.
Şey ya bu dördüncü hafta oynandı diye şey
Kodro'ya doğru.
Ha, İzin vermiyor.
yaptırmıyor. Ha, yeni, yenileri oynattırmıyor. Kötü değil, iyi oynuyorlar. Şimdi bir de şey pabuç pahalı ya.
Aynen.
Kodro ekranlarda baba oğul futbolcular kategorisine giren isimlerden biri o da Meo Kodro.
O yüzden hepsi şimdi yırtınıyor.
Babası da futbolculardan biriydi.
İkinci yarı biraz saldılar zaten. Ya ilk yarı kadar şey yapmıyorlar.
Abi onu salmayacaksın işte. Basacaksın ama Selçuk var öteki tarafta da.
Abi. Aynen aynen.
Üzülüyorum abi valla.
Yerden Berkan.
Yani
Lucas Torreira. Berkan hemen yaklaştı.
Berkan da iyi oynuyor ama ha.
Abdülkerim.
Ben size söyleyeyim, sol bekte aldığımız adamların çoğundan iyi biliyor musun?
Batshuayi. Batshuayi. Michy Batshuayi.
Tabii canım.
Berkan topu aldı.
Ya o hatırla Kadıköy'deki Fener maçında da çok iyiydi.
Barış Alper'e pas. Barış Alper. Önü kapandı.
Arka
Yeniden
Aynen.
pasları falan.
Berkan'la oynadı. Dries Mertens.
Atın şu Mişi, Mişi'ye de bir tane gol atsın herif ya. Sabahtan beri var ya yırtınıyor.
Berkan. Mertens.
Batshuayi atmasın.
Yapma be.
Anlaşamadılar. Hemen müdahale geldi.
Batshuayi'nin adı bile duyulmuyordu dün akşam ne
Ya bu şeye ben
Kozlowski.
oldu.
söyledim ya.
Kodro.
Beşiktaş'taki hale büründü.
Alexandru Maxim. beş oyuncuyla hemen çıktı Gaziantep Futbol
Yani Beşiktaş'ta böyleydi.
Evet.
Kulübü.
Gol atamıyordu, direkleri dövüyordu, şutları avuta atıyordu.
Ertuğrul.
Ya Fenerbahçe de vurdu her topu gol attı neredeyse.
Onun hadi hepsinden vazgeçin. İki taneden bir tanesini soksa yeter bize.
Sokratis Gibis.
Fener maçında abi her her vurduğu gol olsun.
<laughs>
Çok amin. <laughs>
Belki o zaman başlaya gerek kalmaz ya. <laughs> Şey, Icardi aramış ya.
Paslar devam ediyor.
<laughs>
Ertuğrul.
Okan'ı öyle yazıyorlar ya şeyde.
Kozlowski.
Ben geliyorum işte Fenerbahçe maçına yetişeceğim, uçağa biniyorum diye.
Kozlowski. Sorescu. Dejan Sorescu.
Ama işte Abi şey çok diri ya.
Escu orta Muslera bayrak şimdi kalktı.
Osimhen çok diri abi. Adam ya hazır yani ya.
Gördüm diyor Cihan Aydın. Oyun sürüyor Ramspark'ta.
İşte çift forvet oynayacaksın da çift forveti nasıl oynayacaksın? Kimi keseceksin abi yani?
Abi arkaya şey koyacak işte. Arkaya Mertens'le besleyecek mecbur. Bir olacak arkası.
İşte buradan kimi ke- Yunus'u oynatmayacak
Mertens.
Ya Yunus
abi o zaman.
Dries
oynatmayacak.
Yani burada çift forvete döneceksen Yunus oynamayacak.
Mertens kanada gönderdi Berkan'a. Berkan şık pas Barış Alper.
Ver Berkan abi.
Barış Alper.
Barış.
Gol.
Batshuayi! Offside.
Michy Batshuayi.
Offside mı? Offside değil.
Galatasaray etkili
Batshuayi.
Yes!
geldi.
<laughs> Mişi mişi.
Batshuayi farkı üçe çıkartıyor.
Sonunda ya.
Kerem, Barış Alper, gol, Michy Batshuayi.
Arada üç abone üç.
on birde başladı, golünü attı.
Bak bak.
Dansını yapıyor, golü kutluyor.
Abi bak bu adam bu adam var ya hani böyle üçüncü adam ama bu adam
Bak.
Yeni transfer Şalay takım
Türkiye'deki bütün kulüplerde ilk on birde oynar.
Oynar.
arkadaşını alkışlıyor tribünde.
Hem de rahat rahat.
Anladın mı?
Oynayabilecek kapasitesi
Galatasaray Barış Alper'e
Kapasitesi bir adam.
olan bir adam zaten.
yükleniyor bu golün sevincinde.
Öyle şey bir adam değil ki bu ya.
Burada offside.
Yok. Barış Alper.
Yok Barış değil. Burada da zaten topun gerisinde.
Aynen öyle.
Hatay Spor maçında gol atmıştı. Son dakikada, son anda sahne almıştı.
E bir de bak kendini diri tutuyor.
Bugün yine on birde başladı.
Farkında mısın?
Golünü attı.
Bir de hazır zaten adam. Hep hazır ya.
Fiziği falan çok iyi abi adam.
Abi fiziği zaten şey deve gibi adam zaten ya.
Batshuayi. üç sıfır.
Mertens
E atsın adam ya. İki, iki haftadır üç haftadır suskun ya.
üç sıfır skor. Barış Alper, Yunus, Batshuayi hücum hattında
Bir tane atsın da kendine gelsin. O gol atmadan kendine gelemiyor çünkü. Öyle bir adam.
zaten hani
Herhalde.
kanatlarda Mehmet isimlerin golle buluştuğu
iki forvet oynasak bile Batshuayi kesmez o. İkinci yarı alır.
Zaten
bir
Anladın mı?
şimdi muhtemelen Fenerbahçe maçında çift forvet çıkacaksa Batshuayi ile Osimhen'le çıkacak.
mücadele Galatasaray'da. Batshuayi, Lucas Torreira penaltı
Çünkü Icardi'yi
Tabii Icardi
koşuyor.
oynatmaz gelse de kanka.
sakat.
Sak şeyde.
Oyun alanında Yusuf,
Gerçi abi ne bileyim Icardi'yi kesemiyorlar ya. Okan Buruk düşünsün, o beni ilgilendirmiyor.
Jelert, Kerem, Torreira,
<laughs>
Ama ama bu Dursun Mursun gitsin abi bu
Ona çünkü o tavizi veriyor.
Manduki,
seneden sonra.
Ama yani bu Cenk Ergün'ün olacak iş miydi ya?
Yana kalecisine Yudis,
Ya siz ne yaptınız ben anlamıyorum ki yani.
Torreira şık orta,
on numara adamı kovdunuz resmen ya.
Ya abi neler çıktı ya?
Torreira top kaybı, Furkan doğrudan kaleye doğru gönderdi.
Kara borsalar onlar bunlar yani.
Gol.
Furkan!
Mükemmel bir gol.
Furkan! Harika bir gol!
Harika.
Harika!
Şapka çıkartılır.
Akıl dolu!
Muslera'nın hatası işte.
Müthiş bir gol!
Çok önde duruyor.
Abi şeyi
Alkışlıyor bak.
Giorgio Şenli gibi, Figueiredo gibi, Kucka
şeyi çıkartıyor.
Millet alkışlıyor.
gibi, Bülent Korkmaz gibi orta sahadan.
Alkışlasın abi. Hak eden bir gol yani. Hak edilen golü alkışlayacaksın.
Ben de alkışlıyorum.
Süper Lig'de akıllardan uzun süre çıkmayacak bir gol.
Bak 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 bak.
Tribünler de bu golü alkışladı.
Bak. Mükemmel ya.
Hacı'nın vardı alt taraftan, hatırlıyor musun Antalya'ya?
Furkan orta sahadan.
Hacı'nın da Antalya'ya vardı öyle.
Muslera önde, top ağlarda.
Muslera önde değil ki, orta sahada neredeyse.
Furkan Soyalp.
Muslera'ya baksana ya.
Baksana. <laughs>
Müthiş bir gol, müthiş.
Ya,
Mükemmel gol, mükemmel.
Çok iyi vurdu valla. Tebrik ediyorum.
Tamam ya. Haftanın golü. Bir de Mertens ya.
İlker koştu.
Mertens abi bu şey ya adam.
Geçen, geçen hafta attığı golü görmedim.
Çalım denemesi Abdülkerim araya girdi.
Adam o kadar köşeye gönderdi ki topu böyle.
Köşe vuruş kararı var.
Kaleci mümkün değil çıkarması yani.
Artı dört. Son saniyeler.
Tamam, son saniye değil, bitti artık zaten.
Furkan. doksan artı beş. Furkan ceza sahasına gönderdi. Ertuğrul geldi. Nelson şut dışarıya. Kozlowski.
Öküz. Böyle vurulmaz ki oradan o.
Maç bitti.
<laughs>
Hacı mısın lan sen?
Erteleme mücadelesi
<laughs>
Ve her türlü deniyorlar.
Galatasaray üç golü üç gol alıyor.
Evet arkadaşlar, maçın ikinci yarısı da bitti. üç bir maç sonucu.
Dev derbi öncesinde, Fenerbahçe karşılaşması öncesinde
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Yenge.
Hafta sonu maçta görüşmek üzere arkadaşlar.
bu maçtan üç puanla ayrılıyor Galatasaray.
Hoşçakalın.
Galatasaray üç, Gaziantep.